Hadi fırla. Raketi oraya koy gel. Gel. Öbür raketi al. Aferin. Nasıl yapabiliyor bak. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Gel. Küçükleri üstten atla atla atla. Aferin. Alttan atla. Aferin. Aferin. Tamam, geç sırana. Yoruldun mu Muhammed? Biraz yoruldun mu? Alışıyorsun ama. Hızlı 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 al gel al gel al gel gel. Bir tane al gel hemen çabuk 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 çabuk. Çabuk hızlı, onu bırak hemen bir daha öbürünü al gel. Hadi oğlum hadi oğlum ha. Onu bırak. Koş taklan at. Bir tane takla at, dikkat et. Direklerden dolaş hepsini. Hızlı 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 hızlı. Öbürünü atlamak yok. Tek tek hadi. Aferin. Aferin aferin aferin. Tamam, şimdi biliyorsun ne yapacağını. Aferin sana. Aferin. Dinlen dinlen. Aferin.